Kitleleri yönlendirmek ve etkilemek istiyorsanız ortaya kocaman bir yalan atın. Ama çok büyük bir yalan olsun. İkinci kriter çok basit bir yalan olsun.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz ve örgütlerimiz çok basit bir soru soruyoruz.
Anaokuluna yeni başlayan bir çocuğun anlayacağı dille beş tane soru sordum.
Sonrasında da bu basit ve çok büyük yalanı sürekli tekrar et.
Yüz yirmi sekiz.
yüz yirmi sekiz.
yüz yirmi sekiz.
yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz.
yüz yirmi sekiz.
Ve ardından kitlelerin o yalanı nasıl gerçekmiş gibi kucakladığını otur seyret.
Son yarım yüzyıldır yalan ve çamur siyasetinden beslenen, milli iradeye karşı olan tüm odakların yanında saf tutan C H P zihniyeti mütemadiyen yalanlar üretmeye devam ediyor. Yıllardır siyasi ve toplumsal kaos denemeleri başarısızlıkla sonuçlananlar, şimdi de yalan ve iftiralarla ekonomik bir kaos çıkarma gayreti içindeler. iki bin bir krizine neden olup ülkemizi I M F'ye ve işbirlikçilerine mecbur edenler, yüz yirmi sekiz milyar dolar kayboldu yalanıyla ekonomik tetikçilik yapmaya başladılar. Merkez Bankası'nın piyasa koşulları çerçevesinde sıkı denetim ve şeffaf raporlama ilkesiyle çalıştığını, rezervlerin bütçe gibi harcanabilir iktisadi bir varlık olmadığını, güncel işleyiş içerisinde sürekli olarak yer değiştirdiğini bilmelerine rağmen iftira atma yarışına girdiler.
Merkez Bankası bilançoları dünyada en şeffaf bilançolar. Sadece bizde değil yani, bizde olması lazım değil. Gir, girersiniz Merkez Bankası bilançosunu okumayı bilen insanlar efendim, o açarlar internet sayfaları, pır pır pat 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 pat, dolar alımları satımları nasıl olmuş, ne zaman olmuş, kaçtan almış, kaçtan satmış görünür.
Dezenformasyon amaçlı ürettikleri sahte sorunun altında kaldılar.
Yani siz gerçekten bu yüz yirmi sekiz milyar doların kaybolduğuna kani misiniz? Türkiye.
Kaybolmaz ya Barış. Bir şey söylersen bizim soruyu kırmış olurum. <laughs> Yani ya bizim sorduğumuz soruyu kırmış olurum. Yoksa elbette benim yani bilgim, bil, bilgimiz dersek olmaz, e, tahminimiz dersek olur. Ama şimdi söylersem kendi sorduğumuz soruyu kırmış olurum.
Yaymaya çalıştıkları uydurma iddialarla milletimizin kurumlara yönelik güvenini sarsmaya çalıştılar. Çağımızın belki de en acı fotoğraflarından birini de kendi çirkin propagandalarına alet etmekten asla çekinmediler. Bugün hedef alınan ekonomi yönetimi, iki bin ikide devraldıkları enkazın üzerine on dokuz yılda sağlam bir yapı kurdu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın on sekiz yıllık döviz rezervlerine bakalım. iki bin iki yirmi yedi buçuk milyar dolar. iki bin beş sonu ilk kez elli milyar dolar çıtasını aştı.
iki bin on iki ortası yüz milyar doları geçti. Kasım iki bin on üç, Gezi provokasyonlarına rağmen yüz otuz beş milyar dolara yaklaştı. Ekim iki bin on yedi, yüz on yedi virgül sekiz milyar dolar. Ağustos iki bin on sekiz, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Türkiye'ye ekonomik operasyonları ve kur saldırıları başladı. Eylül iki bin on sekiz, seksen dört virgül yedi milyar dolar. Şubat iki bin yirmi, ekonomi yönetiminin tedbirleriyle yüz yedi virgül yedi milyar dolar. Mart iki bin yirmi, Covid on dokuz kaynaklı uluslararası piyasalardaki şok nedeniyle doksan iki virgül bir milyar dolar. Şubat iki bin yirmi bir, doksan beş virgül beş milyar dolar. Nisan iki bin yirmi bir, seksen dokuz virgül dört milyar dolar. Bir yılı aşkın süredir devam eden salgın neticesinde tüm dünya ekonomileri derinden yara aldı. Reel sektörün dolar talebi. Türkiye gelişen ve büyüyen bir ülkedir. Salgının ilk şokunun yaşandığı dönemde tüm dünyada olduğu gibi ülkemiz piyasalarında da döviz likidite sıkışıklığı yaşanmıştır. Salgından kaynaklı olağan dışı koşullarda sermaye çıkışındaki artış, doğrudan yatırımların azalması, altın talebinin hızla artması, turizm ve ihracat gibi döviz getiren alanlardaki yavaşlama piyasalarda döviz talebini arttırmıştır. Ödemeler dengesinin devamlılığını sağlamak için Merkez Bankası rezervleri piyasanın ihtiyaç ve talepleriyle şekillendirilmiştir. Bu döviz satmak değildir. Yaşanan süreçte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın üretimi destekleyici politikaları, istihdamı, büyümeyi, reel sektörü ve bankacılık sektörümüzü ayakta tutmuştur. Türkiye Merkez Bankası ve ilgili kamu kurumlarının destekleriyle iki bin yirmi yılında G yirmi ülkeleri arasında büyüyen iki ülkeden biri oldu. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının tek kuruşu kaybolmamış, yatırım, üretim, istihdam ve ihracatı arttırıcı, sürdürülebilir büyüme için gerekli tüm koşulların oluşması adına finansman imkanına dönüşmüş ve dönüşmeye devam etmektedir. Söz konusu döviz işlemleri, işlem platformları üzerinden o günkü piyasa koşulları ve fiyatları çerçevesinde gerçekleşmiştir. Sağlıksız fiyat oluşumunun engellenmesine, döviz piyasalarındaki arz talep ve likidite tesisine katkıda bulunulması amacıyla bu hamleler yapılmıştır.
Kocaman bir yalan atın.
Yüz yirmi sekiz.
Çok büyük bir yalan olsun.
yüz yirmi sekiz.
Çok büyük yalanı sürekli tekrar et.
yüz yirmi sekiz.
yüz yirmi sekiz.
yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz.
Siyasi çıkarları için devletin en hayati kurumlarını milletimiz nezdinde itibarsızlaştırmaya çalışan ve en aşağılık yalanları yüzleri kızarmadan söyleyen kötü niyetli müfterilere inat, bu ülke büyümeye, üretmeye ve gelişmeye devam edecek.
Görevi devraldığımızda Merkez Bankası'nın döviz rezervi yirmi yedi buçuk milyar dolardı.
Ve görevden ayrıldığımda bu rakam yüz otuz beş milyar dolara çıktı. Az önce onu da gördünüz. Ondan sonraki süreci de izledik. Ve şu an itibariyle bırakınız yüz yirmi sekiz milyar doların ne olduğunu, nasıl yönetildiğini, yüz yirmi sekiz tuğlayı üst üste koymuşluğu dahi yok olan Kılıçdaroğlu kalkmış bunları konuşuyor. Bu kişi yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede sorusunu Merkez Bankası bilançolarını okumayı bilmeden soruyorsa geçmişte kendisine tevdi edilen görevlere yazıklar olsun. Yok, bunu bildiği halde aynı soruyu soruyorsa cehli mikap olduğunu kabulleniyor, ülkesine ve milletine taammüden ihanet içine girdiğini de ikrar ediyor demektir. Bu kampanyanın peşine düşenlerin bir kısmını üzülerek, bir kısmını gülerek seyrediyoruz. Hele hele sağa sola pankart asarak, sosyal medya trollerinin peşine takılarak, koca koca ünvanlarından utanmadan bu yalan kampanyasına figüranlık yapanları görünce içimizde bir acıma duygusu uyanmıyor da değil. Türkiye bu manzarayı hak etmiyor. Türkiye bu muhalefet anlayışını, bu muhalefet üslubunu kesinlikle hak etmiyor. Türkiye yalanı su içer gibi söyleyebilen bu karikatür tipleri de hak etmiyor.